Selamünaleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere düz ve ters örgüde kenarlar nasıl düzgün durur, nasıl zincir zincir durur ve nasıl kıvrılmaz, nasıl muntazam durur bunu göstermek istiyorum. Öncelikli olarak şişime yirmi adet ilmek attım ve ucunu düğümledim. Daha sonra bakın örgümü ters çeviriyorum ve örme işlemine geçeceğiz. Şimdi burada ters mi düz mü örgü yapacağımızı şöyle anlıyoruz. Bakın tire tire bir görüntü var, topçuk topçuk. Burada ters örgü yapacağız anlamına geliyor. Dolayısıyla arka tarafta da düz örgü yapacağız. Şimdi burada ters örgü yapacağız. Ters örgü nasıl yapılır göstermiştim. Şimdi kenarlar düz ve ters örgüde nasıl muntazam durur bunu göstereceğim. Öncelikli olarak ilk ilmeği örerek hemen başlıyoruz. Ördüm ve şişime taktım. Herhangi bir sorun yok. Ters örgü yapıyoruz. Bakın sıra sonumuza kadar ters örgü yaparak ilerliyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar ters örgü yaparak ilerleyelim. Sonda iki ilmek kalana kadar. Evet, sonda iki ilmeğim kaldı. Bakın bu ikinci olan ilmeği de örüyorum. Fakat son ilmeği örmeden sağ şişime bu şekilde aktarıyorum. Örmedim. Son ilmeği örmüyorum. Hemen örgümü çevirdim. Bakın başak başak bir görüntü var. Buğday başağı gibi. Oluşan bu görüntünün adı düz örgüydü. Dolayısıyla burada düz örgü yapacağız. Şimdi ne yapıyorum? Bakın düz örgüde ip arka tarafta kalıyor farkındaysanız. Şimdi bakın burası zaten düzgün. Şu şekilde örüyorum. Bakın gayet düzgün kaldı. İlk ilmeği örüyorum biliyorsunuz. Düzden geldiği için düzden ördüm. Yine düz örmeye devam ediyorum. Bakın herhangi bir uygulama yapmıyorum. İlk ilmeği her zaman örüyorum ama son ilmeği örmeden şişime aktarıyorum. Diğer sağ şişime. Soldaki şişten sağ şişime aktarıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar böyle ilerleyelim ve iki ilmek kalınca görüşelim. Son iki ilmeğim kaldı. Yine ikinci ilmeği örüyorum. Bakın son ilmeği bakın bu şekilde sol şişten sağ şişe örmeden aktarıyorum. Ve örgümü ters çeviriyorum. Burada ne örgü yapacağız? Bakın topçuk topçuk bir görüntü ya da tire tire bir görüntü. Ters örgü yapacağız. Şimdi nasıl başlıyorduk? İlk ilmeği her zaman tersten geliyor. Bakın tersten geldiği için tersten ördüm. Yine aynı şekilde ters örgü yapmaya sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu şekilde ters örgümüzü sonda iki ilmek kalana kadar devam ettirelim ve görüşelim.
Sıra sonuna geldim. Bakın ikinci ilmeği yine ördüm. Son ilmeği sağ şişime örmeden aktarıyorum. Örgümü ters çevirdim. Bu yüzde gördüğünüz gibi düz örgü yapacağız. Yine ilk ilmeğimizi örüyoruz. Düz örgü tekniği ile düz tarafta olduğumuz için sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıra sonunda son ilmeği örmeden sağ şişimize aktarıyoruz. Mantık budur. İlk ilmek her zaman düzden geliyorsa düz, tersten geliyorsa ters örülür. Ee, ve sondaki ilmek hiç örülmeden sağ şişe aktarılır. Bu videoyu kesmeden hemen göstereceğim tekrardan sizlere. Bakın geldim sıra sonuna. Son ilmeği örmeden şişime aktardım. Şimdi ben birkaç sıra yapıp sizlere kenara artık göstermek istiyorum. Göstermek adına yeterli buldum. Şimdi bakın göstermek istiyorum. Kenarlar çok muntazam, zincir zincir bir görüntü elde ettim. Şöyle göstereyim. Bakın. Diğer kenarı göstereyim. Bakın. Zincir zincir bir görüntü elde ettik. Şimdi mantık hep şuydu ters ve düz örgüde. İlk ilmeği tersten örüyorsanız tersten örerek alıyorsunuz. Sonda son ilmeği şişinize örmeden aktarıyorsunuz. Düz örgüde yine ilk örgüyü düz taraftan örüyorsunuz. Yine aynı mantık ile sıra sonuna kadar geliyorsunuz ve son ilmeği örmeden şişinize aktarıyorsunuz. O zaman bu şekilde zincir zincir bir görüntü elde ediyorsunuz. Muntazam bir görüntü gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde örgüleriniz karışmaz. Düz ve dört, e, ters örgüde tekniğimiz buydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.